Kaçın! Akın!
Hepinize toz yuttururum.
Sadece bu adamı mı yakaladınız, çocukları da yakalayın hemen.
Sen Basri Bey'e bak kaçmasın diye biz ikimiz gideriz.
Fatma nine.
Yavrularım, iyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok ya. Ay durun bakayım.
İyiyiz nine.
Ben sizin suçsuz olduğunuzu biliyorum, hadi gidelim.
İşte oradalar.
Durun yoksa ok ile tekerleğinizi patlatırım.
Olamaz, tekerlek patladı.
Olamaz!